Fenerbahçe'de artık bir takım olma olgusu oturdu. Belli bir seviyeye gelen takım görüyoruz. Düzenler oturdu, takımın oyun şablonu, oyun yapısı oturmaya başlandı. Hocadan milli maçların ardından, milli aranın ardından bir beklentim vardı. Bu da orta alanda İsmail, Alvarez, Asensio'ya dönülmesiydi. Hoca bunu yaptı. Bu çok doğru bir karardı. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu rakipler kapattığında merkezi, kanatlarda oyun kurucu olmadığından oyun kurulumları problem yaşıyordu. Fenerbahçe öne yerleşmekte zorlanıyordu. Aynı tipte kanatlarla Kerem ve Nene ile oynayacaksanız da orta alanın mutlaka iki oyuncuya çıkması gerekiyor. Ve Talisca'nın yedek kalmasıyla veya En-Nesyri'nin yerine Talisca'nın oynamasıyla. Yani Talisca'yı siz orta alandan alırsanız takımın gücünü, verimini arttırıyorsunuz. Bunu bir kez daha gördük Gaziantep maçında. Fenerbahçe gelişim aşamasında olmaya devam ediyor. Stuttgart galibiyeti çok gösterişli bir galibiyetti. O maçtaki performans, takımın fiziksel çarpışma kapasitesinin artmış olması önemli. Dikkatimi çeken nokta şu: Stuttgart maçının aynı on biri ile Gaziantep maçına çıkıldı. Bu çok etkileyici bir durum. Sezon başını bu kadar kötü geçiren bir takımın Stuttgart maçında fiziksel anlamda çok yoran, çok yıpratıcı bir maç geride kaldı. Özellikle Edson, İsmail ve Skriniar iki kişilik oynadılar. Müthiş bir efor koydular ortaya. Buna rağmen bu isimlerin de Gaziantep maçında oynaması, sahada kalması takımın fiziksel anlamda belli bir seviyeye geldiğini gösteriyor. Bu çok önemli bir detaydı. Fenerbahçe doğru yolda diyebiliriz.